Arkadaşlar merhaba, ben Ali Bertan. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber daha önce paylaştığım trafik levhaları videosuna ek olarak levhalarla ilgili, trafik levhaları ile ilgili sorulmuş sorulara bakacağız. Uzun bir video olacak. Eğer bir videoda bitiremezsem iki veya üç video kadar bir seri halinde paylaşacağım sizinle. Biliyorsunuz banko sorular diyebileceğimiz sorular vardır. Levhalar bankodur arkadaşlar. Tüm denemelere baktığınızda her zaman iki veya üç soru kesin gelir. beşe altıya kadar çıktığını gördüm arkadaşlar. Bu yüzden levhalardan soru kaçırmamanız gerekiyor. Hızlıca vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Bu videolara çok büyük bir emek sarf ediyorum. Sizden ricam, eğer beğendiyseniz like atın ve videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Hemen sorulara geçelim. Trafik levhaları üç gruba ayrılıyor. Bunlar tehlike uyarı işaretleri, trafik tanzim işaretleri. Daha doğrusu şu grafikten göstereyim size. Şurada üç gruba ayırdım arkadaşlar. Bakın tehlike uyarı işaretleri, trafik tanzim işaretleri, bilgi işaretleri. Aralarındaki temel fark ne? Bakın bunlar üçgen. Yani tehlike uyarı işaretlerin hepsi üçgen arkadaşlar. Trafik tanzim işaretleri ise yuvarlak işaretler. Bilgi işaretleri hep mavi olur. Peki sadece şekil itibariyle mi farklılar bu üç grup arasında? Hayır. Tehlike uyarı işaretleri siz yolda giderken sizi yoldaki tehlikelere karşı uyarır bu üçgen levhalar. Trafik tanzim işaretleri ise e, bunlar trafiği düzenler ama aklınızda nasıl kalsın biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bize katı bir şekilde kural bildirir. Ne demek istiyorum? Mesela sola dönülmez, U dönüşü yapılmaz, öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Kamyonlar için öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Azami hız elli kilometre şeklinde bize katı bir şekilde kuralları bildirir. Bunlar trafiği bu şekilde düzenler. Tehlike uyarı işaretleri ise böyle değil. Bunlar tehlikede olabilecek, oluşabilecek bir tehlikeye karşı bizi uyarır. Ne demek istiyorum? Sola tehlikeli viraj, sağa tehlikeli viraj, işte ehli hayvan çıkabilir, yolda çalışma gibi bizi tehlikelere karşı uyarır. Bilgi işaretleri yolda bilgilendirmek için verilen levhalardır arkadaşlar. Hemen dönelim. Şimdi neden bu gruplandırmayı yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü gruplandırmayla ilgili de Milli Eğitim e, soru sorabiliyor. Örnek soruya bakalım hemen. Bakın şurada görüyorsunuz. Aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi trafik tanzim işaretleri grubunda yer alır? Ne diyor? Tanzim. Bakın dikkat ederseniz buradaki şıklara bu üçgen, bu üçgen, bu da üçgen ama bu yuvarlak. Bakın bu yasağı bildirdi bize. Bunlar neydi? Mesela uyarıyor bize. İleride daralan kaplama. Yolda çalışma var ileride. İleride sağ tehlikeli devamlı viraj gibi.
İşte bazen böyle gruplandırmayı sorduğu için özellikle bu bunu anlatmak istedim. Şimdi burayı anlattığımıza göre diyeceksiniz ki bu siyah beyaz levhaları niye ayırdın? Arkadaşlar trafikte bize trafik tanzim işaretleri yasak bildirirken siyah beyaz böyle işaretler ise yasakları bitiren levhalar oluyor arkadaşlar. Bunu bir örnekle açıklamama izin verin lütfen. Şimdi aracınızla yolda gittiğinizi hayal etmenizi istiyorum. Tam bir kasabaya yaklaştığınızda aracınızla şu levhaları gördünüz. Ne anlarız bu levhaları gördüğümüzde? Der ki bize bu kasabanın içinden geçerken azami hızın elli kilometreyi aşmasın. Öndeki taşıtı geçme gibi. İki tane kural bildirdi bize değil mi? İki tane yasaklama yaptı yani. Siz buradan geçtiniz dikkatli bir şekilde, kurallara uydunuz. Peki bu bitmeyecek mi bu kurallar? Yani elli kilometre daha mı gitmeniz gerekiyor kuralların bitmesi için? Hayır. Bu kuralları iptal edecek size ileride levhalar verir arkadaşlar. Mesela bakın şu kuralı, daha önceden size verdiği şu kuralı şu levhayla bitirdi. Artık öndeki taşıtı geçebilirsin demek istiyor. Veya daha önce verdiği şuradaki azami hız elli kilometre artık bu levhayı verdikten sonra iptal oldu. Yani azami elli kilometre hız sınırlaması sonu demek istedi. Peki her zaman böyle iki levha mı gösterir bize? Mesela, mesela girişte bize şu iki levhayı verdi arkadaşlar. Bazen de şöyle yapar bakın. İyi izleyin. Ne yapar? Şu levhayı getirir, koyar buraya. Daha önce verdiği, buradaki verdiği bütün kuralları tek bir levhayla iptal etti. Bitirdi artık. Yani sonu geldi kuralların. Bu yüzden bütün kuralları bitiren bir e, trafik levhası bu e, siyah beyaz gördüğünüz levha. Şimdi bu anlattığım örneğe tam da katkı yapacak bir soru var elimde. Bakın burada aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir demiş bize. İşte burada, burada kritik şey soruyu doğru anlayıp ne istediğini bilmemiz. Bakın hepsi trafik tanzim işareti ama birisi kural bildirirken birisi kuralı bitirdi. Bizden ne istiyor? Kuralı bitiren levhayı istiyor. Yani cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bakın bu gruplandırma ile ilgili çok güzel bir soru daha var elimde. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi bir yasaklama veya sınırlama belirtir demiş. Buradaki resimlere baktığınızda şurada iki tane tehlike levhası görüyorsunuz. Bunlar biliyorsunuz tehlikeye karşı sizi uyarır. Bir kural bildirmez. Bakın burada bir yasaklama istemiş. Şimdi bu neydi? Bu yasaklamaların sonu anlamına geliyordu. Demek ki bu da değil. Cevabımız B şıkkı olacak. Burada kural bildiriyor bize. Bir yasaktan bahsedebiliriz. Devam edelim. Hali hazırda bu konuya girmişken bu siyah beyaz levhalarla ilgili hızlı bir soru çözümü yapalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir? Bütün siyah beyaz levhaları bu soruda vermiş bize ve demiş ki bütün yasaklamaları bitiren levhayı sormuş bize. Hemen bakın grafiğe şöyle. Ne görüyoruz? Bunların hepsi bireysel kuralları bitiriyor bakın. Daha önce elliyi vermiş. elli kilometre azami hız burada bitirmiş. Öndeki taşıtı geçmek yasak demiş. Burada onu bitirmiş bu levhayla. Kamyonlar için öndeki taşıtı geçmek yasak demiş öncesinden. Bu levhayla da o kuralı bitirmiş. Ama D şıkkındaki levhamız bütün kısıtlamaları bitiriyor ve yasaklamaları. Hemen sağdaki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi öndeki taşıtı geçmek yasaktır anlamındadır? Bakın resimlere. Çözün siz.
Cevabımız D şıkkı olacaktı. Sizin de gördüğünüz üzere buradaki öndeki taşıtı geçmek yasaktır fiili vermiş. İşte burada ayrım, ayrımı sürekli yapacaksınız. Bu yasakları bitirir. Bakın bitirir. Bu bildirir. Aradaki fark bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki trafik tanzim işaretlerinden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir demiş bize. Bakın resme. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Bütün kısıtlamaları bitiren levhamız bu. Hemen yandaki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir? Bakın levhalar arkadaşlar. Bütün dediği için yine cevabımız A şıkkı olacaktı. Bakın popüler bir soru olduğu belli. Aynı soru şıkların yerini değiştirmiş, görüyor musunuz? Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Geçme yasağının sona erdiğini. B. Kamyonlar için geçme yasağının sona erdiğini. C. Tehlikeli madde taşıyan taşıtın giremeyeceğini. D. Kamyonların öndeki taşıtı geçmesinin yasak olduğunu. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Nitekim A ve B'de bizden siyah beyaz levhalardan bahsetmiş. Geçme yasağı sona ermiş demiş. Hangi levha? İşte kamyonların geçme yasağının sona erdiğini demiş. Bu da siyah beyaz levha. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Bakın buraya dikkat edeceğiz. Öndeki taşıtı demiş. Bakın resimlere. Cevabımız B şıkkı. Öğrenciler bakın burada yine hata yapıyor. Sona erdiğini diyor arkadaşlar. Ee, kafanızı karıştırmak için bakın burada da bildiren, yasağı başlatan levhayı da vermiş. O yüzden bu ayrımlara dikkat edeceksiniz. Tuzağa düşmeyeceksiniz. Şimdi diğer soru tiplerine bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi girişi olmayan yol işaret levhasıdır? Bakın levhalar arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Girişi olmayan yol levhamız bu. Bazen de bu levhayı şurada gördüğünüz gibi soruyor arkadaşlar. Onun için hemen bir örnekleme yapalım. Şekle göre araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Şu araç sürücüsü neyi yaparsa yasak bir davranışta bulunmuş olur. A. Sola dönüş yapmasını. B. Sağa dönüş yapmasını. C. Aynı yönde seyretmesi. D. Kavşağa yaklaşırken hızını azaltması. Bu durumda yasak olan şeyi, şeyi bize bu levha bildirir. Demek ki aynı yönde seyretmesi yasaktır arkadaşlar. Aynı tipteki levhalarla gidiyorum ki kalıcı olsun. Sıradaki soru. Şekildeki trafik işaretlerinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bu tip sorularda benim yegane tavsiyem şu. Bu şıklara girmeden önce bunların bir adını söyleyin arkadaşlar. Neydi bu? Bu şöyle yazalım. Taşıt trafiğine kapalı yol. Kapalı yol değil mi? Şimdi bu neydi? Bu da girişi olmayan yol. Hemen birinci seçenekte bunu arayacağız. İkinci seçenekte de bunu arayacağız. Bakalım nerede var? Bu iptal. Cevabımız C şıkkında var arkadaşlar. Bakın bir de taşıt trafiğine kapalı yol. iki girişi olmayan yol. Cevabımız C şıkkı. Bu arada kalemi inceltelim biraz. Sıradaki soruya bakalım. Şekildeki aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangilerini yapabilir? bir. Sağa dönüş. iki. Sola dönüş. üç. Aynı yönde ilerleme.
Arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacaktı. Çünkü U dönüşü hariç, burada U dönüşü de yapamaz. Çünkü bu yola girilemez. Bunun dışında sağa da dönebilir, sola da dönebilir, düz de gidebilir. Herhangi bir sakıncası yok. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şuradaki şekle bakıyoruz hemen. A. Bisiklet girişinin yasak olduğunu. B. Motosiklet girişinin yasak olduğunu. C. Sadece motosikletlerin girebileceğini. D. Motosikletler için hız sınırlamasının olduğunu. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Bu tarz levhaların hepsinde hangi aracı içeride görürseniz görün onlar giremez arkadaşlar. Şimdi diğer soru. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Yaya giremez. B. Bisiklet giremez. C. At arabası giremez. D. Motorlu taşıt giremez. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Siz de görüyorsunuz hem motosiklet dünyasını temsil ediyor hem taşıt dünyasını, yani hmm, araba, kamyon, otobüsü temsilen arabayı koymuş buraya. Motorlu olan hiçbir taşıt giremez demek bu. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisinin bulunduğu yola motosiklet girebilir arkadaşlar? Bakın resimlere, çözün bakalım. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Bu soru zor bir soru. Çünkü öğrenciler sürekli bu soruda hata yapıyor. Bakın burada motorlu olsun, motorsuz olsun bütün araçları yasaklamış. Burada da bütün taşıtları yasaklamış. Burada zaten birebir motosikletleri yasaklamış. Bizden ne istemiş? Motosikletin girebildiği levha. Burada ise e, taşıtlar giremez arkadaşlar. Motosiklet hariç motorlu taşıtlar giremez levhası. Bu yüzden eğer bu levhayı görürseniz motorlu taşıtlarla giremezseniz motosikletler hariç. Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Bakın levhalara hemen. Cevabımız B şıkkı olacaktı arkadaşlar. Devam ediyorum. Şekildeki trafik işaretinin bulunduğu yola aşağıdaki taşıtlardan hangisi girebilir? Yani bu levhayı gördünüz. O yola hangi araçla girebilirsiniz diyor. A. Otobüs, B. Kamyon, C. Motosiklet, D. Otomobil. Demin anlattığım üzere cevabımız C şıkkı. Bu levhayı gördüğünüzde bunların hiçbirisi giremez, motosikletler hariç. Diğer soru, şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Otobüs yolunu, B. Otobüslerin park yerini, C. Otobüsün giremeyeceğini, D. Otobüslere hız sınırlaması olduğunu. Cevabımız C şıkkı olacaktı, otobüsün giremeyeceğini. Sıradaki soruya bakalım. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? İleri mecburi yön, girişi olmayan yol, geçme yasağı sonu, hız sınırlaması sonu.
Cevabımız B şıkkı olacaktı. Girişi olmayan yol. Benzer soru, dikkat ettiyseniz genelde grup grup gidiyorum. Benzer sorularla gidiyorum ki hmm, levhaları ezberlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Yaya yolunu. B. Yaya geçidini. C. Yola yayanın çıkabileceğini. D. Yola yayanın giremeyeceğini. Hepsiyle benzer olduğu için cevabımız D şıkkı, yola yayanın giremeyeceğini. Diğer soru, şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Mantık aynı. Artık ezberlediğinize inanıyorum. Kamyon garajını, kamyonun giremeyeceğine, kamyon için geçme yasağının sona erdiğine, tehlikeli madde taşıyan taşıtın giremeyeceğine cevabımız B şıkkı. Artık size basit gelmeye başlamıştır eminim. Burada da mantık basit. Yine bu sefer levhanın içine traktör koymuş. Cevabımız direkt B şıkkı, traktörün giremeyeceğine. Diğer soru. Burada özellikle hatırlatma için tekrar bu soruyu kullanacağım. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Taşıt giremez. B. Motosiklet giremez. C. Taşıt trafiğine kapalı yol. D. Motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Cevabımız D şıkkı, unutmayın. Bu levhanın adı motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Aşağıdaki tehlike uyarı işaretlerinden hangisi gevşek malzemeli zemin anlamındadır? Bakın görseller arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Bu şıklar arasında da öğrenciler genelde bununla bunu karıştırıyorlar. Bu gevşek, şöyle yazalım. Gevşek şev arkadaşlar. Bu gevşek malzemeli zemin anlamındadır. Ona göre bu ikisinin arasındaki farkı bilin. Şimdi devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi iki yönlü trafik işaret levhasıdır? Bakın görsellere. A şıkkı olacaktı. İki yönlü trafik. Bunlar neydi arkadaşlar? Her iki taraftan daralan kaplama. Sağ tehlikeli devamlı viraj. Dikkat! Aralıkla yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisiyle aynı anlamdadır? Bakın bu güzel bir soru. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Bakın buraya dikkat edeceğiz. Görsellere bakın. Cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bu soruyu açıklamama izin verin lütfen. Çok çok önemli bir soru çünkü. Arkadaşlar bu yol ver levhası. Bu ise dur. Şimdi aralarındaki fark ne? Mesela öğrenciler bunların arasındaki farkı bilmiyor. Diyelim ki geceleyin kavşağa geldiniz. Veya gündüz fark etmez. Kavşağa geldiğinizde bu levhayı görürseniz gerçek hayatta normalde sizin gelip araç varsa ona yol vermeniz, araç yoksa dikkatli bir şekilde geçmeniz e, icap ediyor bu levhayı gördüğünüzde. Ama bunda öyle değil. Bunda araç varsa da yoksa da kavşağa geldiğinizde duracaksınız. Yani hiçbir kaçarı yok, duracaksınız. Kontrol edeceksiniz, ardından geçeceksiniz. İkisinin arasındaki temel fark bu. Peki bizden ne istemiş? Bizden de biliyorsunuz trafik ışıklarında üç tane ışığımız var. Kırmızı ve yeşil. Bazen hani gece kavşağa gittiğimizde fasılalı yanıp sönen ışıklar oluyor biliyorsunuz. Onların da anlamını sorularda bazen soruyor. Bize burada demiş ki kırmızı ışıkla aynı anlama gelen hangisi? Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk biz? Kesinlikle duruyorduk değil mi? Demek ki cevabımız A şıkkı. Eğer sarıyı sorsaydı, sarıda fasılalı yanıp sönen sarıyı sorsaydı o zaman da yol ver levhasını söyleyecektik. Devam edelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Bunlar da gabari levhaları arkadaşlar. Hemen cevaba bakın.
Cevabımız C şıkkı. Bizden uzunluğu istemiş. Bakın burada da uzunluğu belirtmiş. Her ne kadar tam görünmüyorsa da. Burada yüksekliği istemiş. Bakın yükseklik maksimum bu kadar olabilir demiş. Burada genişliği maksimum söylemiş. Yani eğer bundan daha geniş bir aracınız varsa giremezsiniz o yola. Burada da dingil başına altı ton demiş. Neydi dingil başına altı ton? Hani vardır ya böyle tırlar vardır. Şöyle çizelim size. Şöyle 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 şöyle. Şimdi normalde araçlarda dört teker olur. Tırlarda, kamyonlarda, çekicilerde daha fazla olur, dorselerde. Bunların her birisine, her bir tekere gelen ağırlık, yani her birisinin adı dingil arkadaşlar. Burada da bize her bir dingil başına yükleyebileceğimiz maksimum ağırlığı söylüyor. Devam edelim. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Banketten gitmeli. B. Takip mesafesini arttırmalı. C. Hızını arttırarak öndeki aracı geçmeli. D. Acil uyarı ışıklarını yakarak seyretmeli. Cevabımız takip mesafesini arttırmalı. Neden? Çünkü öndeki araçtan size doğru taş gelebilir. Bu arttırma mevzusu da öğrenciler karıştırıyor. Azaltılmalı mı, takip mesafesi arttırılmalı mı? Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Şurada bir aracımız olsun. Şurada bir aracımız olsun. Size takip mesafesini azaltın desem şu şey, bu öndeki araca daha da yaklaşın demek olur. Eğer size arttırın dersem demek ki şu anki takip mesafenizi beğenmiyorum, daha da arttırın demek oluyor. Yani daha da mesafe açın. Otomatikmen arttırmak bu anlama geliyor. Devam edelim. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Yolu kontrol etmesi. B. Aracını yavaşlatması. C. Takip mesafesini azaltması. D. O bölgeden dikkatli geçmesi. Cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bunların hepsi doğru zaten. O bölgeden dikkatli geçmelisiniz. Yolu kontrol etmelisiniz. Aracınızı yavaşlatmalısınız. Ama takip mesafesini azaltırsanız, yani öndeki araca daha çok yaklaşırsanız bu bir tehlike arz eder. Devam edelim. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? A. Kontrollü demiryolu geçidine. B. Kontrolsüz demiryolu geçidine. C. Tramvay hattıyla oluşan kavşağa. D. Demiryolu köprüsüne yaklaşıldığına. Cevabımız B şıkkı, kontrolsüz demiryolu e, geçidini bildirir bize arkadaşlar. Şimdi bu levha ile ilgili e, bir levha daha var. Onu da bilmeniz gerekiyor. Bakın şurada gördüğünüz levha kontrollü demiryolu geçidi. Bakın bu kontrollü demiryolu geçidi. Bakın çit var. Yani çitlerden anlayın, bu kontrollü. Tren varsa böyle e, hızını almış bir tren varsa bu da kontrolsüz demek arkadaşlar bu levhamız. O yüzden bunu gördüğünüzde tutup da kontrollü demeyin. Kontrollüyü nereden hatırlayacağız? Çitlerden hatırlayacağız arkadaşlar. Bakın burada bir e, engel koyulmuş. Yani buraya gelmeden önce zaten bu sizi engelleyecek, söyleyecek e, oradan dikkatli geçmeniz gerektiğini. Bu ise kontrolsüz. Yani yolda giderken aniden tren rayları görebilirsiniz. Diğer soru. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Yolu kontrol etmesi. B. Aracını yavaşlatması. C. Takip mesafesini azaltması. D. Bu bölgeden dikkatli geçmesi.
Cevabımız takip mesafesini azaltması yanlış. Zaten kaygan yol, azaltırsanız öndeki araca çarparsınız. Aşağıdakilerden hangisi köprü yaklaşımı levhasıdır? Bizden ne istiyor? Köprü yaklaşımı. Bakın görsellere. Cevabımız D şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bu köprü yaklaşımı, bu tehlikeli viraj, bu da e, demiryolu geçidine ne kadar kaldığını bildirir. İşte çiz-, her bir çizgi yüz metre kabul ediyoruz arkadaşlar. İki çizgi varsa iki yüz metre demiryolu geçidine mesafe kalmış demek. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi düşük banket anlamındadır? Bakın görsellere. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Düşük banketimiz bu. Bu gevşek malzemeli zemin. Bu gevşek şev. Bu da sağdan daralan kaplama. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kavşaklarda üzerinde bulunan yolun tali yol olduğunu ve ana yoldaki araçlara yol verilmesi gerektiğini belirtir? Bakın görseller arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar.